Beni derecek bu adam ya.
Hı.
On iki.
Ne haber C C? Oğlum bu adam nasıl ölüyor lan?
Yine neresi?
Abi ben problem ya. Arkadan iniyorum adam. Siktir.
Like a broken soul in a wonderland without angels.
Bak kırdın kırdın.
Bak kırdın kırdın.
Ya yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya diye. <laughs> Düşünsene öyle bir annem var la. İnsan intihar eder amına.
Ben çok sinirli, çok sinirli.
I need a weapon. I need a weapon. I need a weapon.
Kızdırmışlar adamı.
Watch out!
Soldan açılıyor adam. Ben pompalım var hiç. Yeltenmeyeyim oraya.
Yerde.
Geldi.
Önümde.
Pompayla arkadan destek var. O gel gel. Çok iyi lan. İyi.
Engin abi.
Ha? Ya Muhammed?
Şunu kim vurdu?
Marked a location.
Kimse vurdu mu?
Location.
Onu adam vurdu herhalde. Ben buradaki pompalı koydum. Arabik yallah lobi.
Ben yargı modunu açtım, geliyorum.
Ama benim yanımda adam var.
Marked a location. Marked a location.
Bot mu değil mi?
Watch out! Watch out!
Hiç, hiç bilmiyorum.
La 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 la.
Sadece ayak sesi duydum.
Bottur la o, kimse kalmadı.
Hangarda.
Anladım. Değilmiş lan.
Çok vurdum. Kapıdan çıktı.
Nice.
Uy sen Allah'ına kurban.
Ta nerede kurtardı?
Hani sikini taşanlı yes. <laughs> Sikini taşan taşanları yesin.
Çok vurdum lan.
Önce loot.
Abi Allah'ınız yok mu lan? Beni kaldı. <laughs>
Var mı?
Var var.
Da bana araç geldi. Çabuk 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 çabuk. Bana araç geldi.
Hı?
Bana araç geldi.
Nereye?
Geliyor, size doğru geliyor. Önünüze doğru geliyor.
Ula çatı vardı la adamın.
Ana. Lan adam bayıldı.
Adamın her çatı vardı. Bir tane body attım.
Araç geliyor peşimde. Peşimde bir araç var.
Getir bizi.
Gel abi ya.
Ha Türk müsün?
Lan Muhammed hangardan attım buraya ha.
Dipçiye bak.
Vallahi helal olsun dayı oğlu.
Vallahi.
M yedi yüzle.
Şey, peşimde Toros vardı. Şimdi gelmedi.
Bir tane değdi mi? Kaç tane vurdun?
Bilmiyorum niye ben zaten ben silahın mermisini değiştiriyordum.
Rastgele sıktın değdi.
Terbiyesizlik yapma.
<laughs> Tamam. Buyur.
Ha.
Ha. Ha burada ha, bot. Yo bot değil.
Ha bunlar bak. O değil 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 değil.
A F K kaldı. A F K kaldı. İbne bilerek patlattı. Arkadaşın şey yapın. Bomba attım da Adem oraya geldi. Kaçın oradan. Kaçın oradan.
Gel gel. Ana ana ana.
Uğraşmayak gidelim ya.
Buranın bir şeyi vardı ya.
Kapısı yok ki.
Dur dur çıkma. Dur ya oynatmayalım. Dur bir orada kalsın. Heh.
Bombayı aşağı attım.
Nerede ki?
Beni tutmayın. Hepinizi uçurur yoksa.
Kaçtı içeri girdi.
Aşağı iniyor.
Dur abi dur orada dur. Orada dur. Adam bize bak ya.
Bomba gelecek Muhammed.
Yo yo onda bomba kalmadı. Hı. Amına yediğim.
Şimdi siktir git.
Tepe.
Tepede.
Tepede de.
Kafası gözüküyor.
Allah belanı vermesin. Help me. Ben aldı şu aracın arkasına geçiyorum. Bu taraftayım ben. İbne ya, iki tane kaskımı almış.
Peki neyin peşinde?
Punchliyor.
Oğlum adam var la burada.
Bomba atın lan alta.
He he aşağıdan atıyor.
Haydi skora gidelim. Sağda.
Evet.
Çok arabada.
Bir ekip vardı. Bana bak bana bak. Allah Allah.
on iki. Adam en üstte. Sarı bez dönen bir tane. Bomba attı Adem yola.
Siktir. Aşağı atladı peşime. Aşağıda.
Nerede bu ya?
Nerede? Önümde.
Bombayı kim attı? Kim attı?
Evet. Ben attım. Buraya gel, buraya gel.
Kitin var mı?
Var var var.
Yatın lan aşağı.
Ha tepede.
Üf.
on on iki.
Muhammed dur dur. Hah. Allah aşkına kaskımın yeleğimin haline bak ya.
Adem onları buraya oynatmaman lazım. Yapıştırırsın.
Ha sen cover'da mısın?
He ben cover'dayım abi. Beni görmüyor. Ağaçlı gel abi. Aynen abi. Aynen abi. Ya yelek kaskı yok, adam bir tane vuruyor. Abi sen geri kaç.
Oğlum bu adam nasıl vuruyor lan? Ona Anladım. Bırakmadı la.
Beni delecek bu adam ya.
Muhammed geri gel. Çok iyi.
Bir adamın yanına kaçtı.
Araç da geliyor.
Ha? Ha? O araç kimdi lan?
Araç da geliyor.
Araç atıyorlar değil mi?
Gerizekalı.
Ananı avradını.
Engin abi ne desin?
Hadi ben tutacağım mı ya? Altındayım hemen hadi. Siktir.
Hile lan. Hile lan.
Ben içeride vurdu lan.
Anam iki. Ben saygı bez dönüp kit basmam lazım. Bir dakika.
Kuzi.
Geldim geldim. Bir saniye ben şu kitabı alsam.
Kiti adam açılarak geliyor.
Ee, ilk beni tut Kuzi.
Tamam.
Muhammed ya da sen tut.
Tamam.
Bırakmaz ki. Bırakmaz ki.
Muhammed beni tut.
Marked a location.
Öldüm lan. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak. Adam
Hile la hile la hile la.
Hile lan Muhammed. Hile. Vallahi hile o.
Yapacak bir şey yok. Bomba atacak. Geri kaç hemen, sargı bezi dön.
Yok la daha çok uzakta. Çok uzakta, çok uzakta bırak.
Yo yo geldi.
Geldi geldi atladı.
Arabaya bindi lan. Arabaya binip gitmiyor ya.
Tut lan. Ha tuttu.
Hadi la.
Lan. Çok güzel attın lan.
Can basmadan üçünüz birden bassanız alırsınız köşede. Muhammed binanın içinden dolansana.
Bir de üç kişiler, üç kişiler.
Allah Allah, ben bir kişi sandım.
Baba geldi geldi geldi. Çok iyi.
Bu hileydi, bu hileydi, bu hileydi. Bu hileydi, bu hileydi. Anam ki. Hadi sonuncusu şeyin arkasında.
Çok iyi lan.
Kit basam girek.
Ben arkasındaki çıktı. Çıktı.
Çok iyi lan.
İşte bu be. İşte bu. Yatın lan aşağı. Amma yatın aşağı.
Hemen kit bul gidek.
Hile de kurtaramayacak sizi. Hile de. Buna kodun Arap parasıydı. Ha.
Hile diğeriydi.
Hileniz varsa bizim de bileğimiz var oğlum.
<laughs>
Beni öldüren, beni öldüren hileydi işte ha.
Yok işte ben de o yüzden.
Size koşan dedim, bu pezevenk yarı yolda vurdu la. Tam camdan giriyordum ha.
Muhammed sen nasıl içeri girmeyi başardın lan?
Ben hızlı girdim. Yani sen arkadan girdin. Senin olduğun yer açıktı.
Ben eşeklik yapıyorum. Desene dolan arkadan girdi. Niye oradan girdiysem.
<laughs> Ben, ben dedi böyle gö- adamı görürsün o yüzden dedim.
Ama kanka oradan vurmaz dedim la. Adam kendisi de koşuyordu ya.
Ne, ama hayvan gibi koşuyor.
Daha adam nişan alır şunu yapar falan dedim de ya adam direkt zaten.
Nişan almasına gerek yok. Nişan kendisi otomatik alıyor zaten o.
Ee,
Evini açtığı gibi kapıyı kilitleniyorum.
hadi hadi. Hadi havay, come to lobby, come to lobby.
<laughs>
Hadi.
Hadi yallah lobi.
Hadi Arabik, Arabik. Havyar, ha, havyar mıydı?
Go to lobby.
Arabik başını. Hadi come to lobby hadi.
Adem araçta araç şeyde lo dropta.
Konuşamadı lan, nasıl heyecanlandı.
Abi adam hile öldürmüş yani heyecanlanmaz mı? Baksana o çok oyuncu adam bırakmamışlar.
Aracı patlatmaya oynasana Adem.
Dört kişi oynamış abi.
Aracı patlatmaya oyna. Dur bir dakika. Devam et. Mermi değişecektim. on dokuz mermi kaldı.
Sen de oradan.
Lan yandı.
Ay nasıl?
Canı yok. Canı yok.
Arabik. Arabik. Yallah lobi Arabik. Arabik şarmute خليني أنا اشتاق. شرموطة Arabik şarmute help Arabik.
Araç geldi.
Araç.
Nerede bir? Tamam. Temiz olduk lan.
Atın lan aşağı. Adamlar Türkmüş lan.
Benim için ne öyle var?
İki kişiyi tavaladım da.
Hı?
İki kişiyi tavaladık ya.